Ay, heyecanlandığımız zaman sonra video çekmeyeceğim. Çok heyecanlandım. <clears throat> Evet. Selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta en güncel bir şekilde End portalının nasıl bulunduğunu bulacağız.
En güncel bir şekilde.
Yani bulacağız beraber, hep beraber bulacağız. Şimdi End portalını beraber, sizlerle beraber. Önce hızlı bir şekilde bulacağım End portalını. Ondan sonra size diğer küçük detaylardan bahsedeceğiz. Hızlıca bulacağımızdan, bulca, hızlıca bulacağımızdan kastım. Elimizde ne var bizim? Neymiş bu? Ender gözü. Ender gözünü elde ettikten sonra nasıl elde edeceğimizi, nasıl falan filan. Bunların hepsini şimdi videonun sonuna doğru yapacağım ki şimdi önce merak edenler, bunları yapmayı bilenler direkt end portalını hemen bulsun. Bulamayanlar çok var. iki bin yirmi iki güncel end portalı bulma. Hadi bakayım. Şimdi bunu fırlatacağız arkadaşlar. Fırlattığımız zaman bunun gittiği yöne doğru gitmemiz lazım. Bunlar da kırıldıktan sonra ya komple kırılacak ya da yere düşecek. Biz tekrar yerden onu alacağız. O yüzden elimizde biraz fazla bundan edinmemiz gerekiyor. Şimdi bir tane daha atalım. Devam ediyor. Ben bunu creative modda yapıyorum. Hızlı bir şekilde göstermek için. Bakın gördüğünüz gibi düştü. Çok hazırlıklı olmamız lazım. Önümüze deniz çıkabilir.
Bok da çıkabilir.
Ne olur deniz çıkarsa tekne yapmamız lazım falan filan. Böyle hazırlıklı bir şekilde gitmemiz lazım end portalını bulmaya. Şimdi hızlı bir şekilde ben bunları takip edeceğim. İlk temel hareketimiz bu. Bunların gittiği yöne doğru bu oyuna ilerleyeceğiz. Lakin bulduk, bulmaya yakın tekrar e, video işini hızlandırırım ya da kese kese gösteririm. Bulmaya yakın göstereceğim. Arkadaşlar bir de devamlı sürekli atmamıza gerek yok. Bir tane fırlattıktan sonra bayağı bir yol ilerleyin. Baktığınız yönü değiştirmiyor. Devam. Mesela bayağı bir yol ilerledik. Atıyorum. Yönüne doğru. Durduk. Bir daha fırlattık. Hala düz devam ediyor. Devam. Şimdi videonun sonlarına doğru da e, end portalını tabi bulmak tamam bulabiliyoruz. Ama bulmamız için gereken şeyler yani çok belki denk yok olmadı burası Selim. Yapamadık. Tekrar konuşma yapmam lazım. Neyse burayı kaldırırım. Biraz bekledim. Bir daha fırlattım. Hala dümdüz devam ediyor. Devam. Bu arada arkadaşlar kanalın ilk videosu çok da güzel olacak. Çok da süper olacak her şey.
Çok güzel iyi oldu, tamam mı?
<laughs> Beğenip destek olursanız çok mutlu olurum. Abone olup da hemen yerinizi alabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Gözümüz ilerlemeye devam ediyor. Ender gözümüz. Ha bakın ne buldum. Bu neydi? Deniz tapınağı mıydı bu? Evet. Ama suyun altında gözükmüyor, tamam. Deniz tapınağı var ha. Şş, normalde Survivor'da şş, zor bulunur. Tamam devam. Dümdüz devam ediyoruz. Bakın geri geldi. Biraz fazla ilerlemişiz. Bunun altının içindeymiş düşünsenize end portalı.
Yok ama.
Bir tane daha fırlattık. Böyle devam ediyoruz. Ama çok yakınlarda bir yerde bakın. İleri attım geri döndü. Sonra hemen tam olarak galiba içinde ha. Ya da biz fazla ilerledik. Tamam biraz daha devam edelim. Geri geliyoruz. Sanırsam gittiği yere kadar bir daha gideyim. Tamam fırlattım. Evet galiba tam olarak düştüğü yeri bulacağım şimdi ben bunu. Bulamadım. Biraz aşağı inip bir daha atayım. Dediğim gibi çıktı bu arada. Tapınağın altında çıktı galiba. Evet tamam. Gözün en son durduğu noktaya geldik. Yere doğru inmeye başladı. Bakın nereye atarsam atayım hop buraya iniyor bak. Buraya attım hop buraya gitti. Buraya gittim buraya hop hep.
Hep buraya gidiyor, tamam. Aşağı doğru ineceğiz. Nereye gidiyor? Aşağı doğru girmeye devam ediyor. Burada sonra işte, işte suyun altındaysak sıkıntı. Ne olacak? İşte biraz kazmamız gerekiyor. Üstümüzü kapatmamız gerekiyor da su falan filan. Ama ben creative modda olduğum için bunlara gerek yok. Hızlıca kırıyoruz. Bakın çok hemen çok rahat bir şekilde hemen tapınağını bulduk. End portalının tapınağını hemen çok rahat bir şekilde bulduk. Şimdi burası çok kar- karışık bir yer. Acayip karma karışık bir yer. Buraya gelip bulamayan çok kişi oluyor. O yüzden şimdi hep beraber bulacağız. Ben kırarak gideceğim. İlk bulunduğumuz noktada chest var mesela. Bu chest bize ne anlatıyor? Bir şey anlatmıyor. Tamam. Aşağı mı inelim, yukarı mı çıkalım? Bence aşağı inelim. Buradan aşağı inmeseydik keşke, dur. Olmadı. Tamam, yukarı çıkalım. Yukarı çıktık. Tamam, buradan aşağı iniyoruz. Evet, güzel bir orta bulduk. Bu ortayı bulduğumuz zaman ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Etrafa çok daha iyi bakacağız. Bakın şuradan gelmemiştik, evet. <clears throat> Yani bulamıyorum diye bir şey yok. Buraya geldiğim zaman zaten end portalını her türlü bulacağız. Her noktaya girip bakacağız. Her noktaya girip bakacağız. Arkada mesela bakmadığımız yerler oldu. Oralara da bakacağız. Tek tek eliye eliye. Bakın burası da bitti. Ya buradan aşağı iniyoruz ama aşağı inmeden önce buralara bakalım. Buradan aşağı iniyor. Daha da fazla aşağı iniyoruz. Sanırım çok yakınlaşmış da bulmuş da olabiliriz. Bulamamış da olabiliriz. Evet, bulamadık. Ama buluyoruz. Burada her türlü burada yani. Her yere bakacağız abi. Mesela gittiğiniz noktaları işaret bırakın. Meşale koyun ya da başka bir şekilde işaret bırakın. O zaman zaten işiniz çok çok kolaylaşıyor. Şimdi buradan aşağı inmedik değil mi? Bir de buradan aşağı inelim. Burada da bir şey çıkmazsa ee, bu varsa bunun üstünde ne var diye merak ediyorum da. Ama burası boş. Orası boş. Burada küçük bebek bebiş zombiler var. Lan. Tamam. Chest. Oo. Tamam. Burası oraya mı bağlanıyor? Aynen buraya bağlandı. Buradan buraya geçtik. Kapılar devam. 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 Yine bir boşluk. Hop. Daha çok aşağı iniyoruz. Boşuna indik. Diyoruz. Geldik buraya. Ben şimdi işaret koymadığım için bir de karıştırabilirim. Lakin creative modda olduğumuz için hızlı hızlı ilerliyoruz. Buradan geldiğimiz noktaya... Ha tamam. Tamam, demek ki burada yokmuş. Geldiğimiz yere geri döneceğiz. Hop. Şuranın üstünde ne var diye onu merak ediyorum. Oraya ne yaparız? Mesela kırdık. Hop çıktık yukarı değil mi? Vay. Ha burada mekan varmış. Kömür varmış. Tamam. Buradan biraz daha aşağı indik. Gene hapishane. Buraya kırdık. Gene bir şey yok. Çıkıyoruz. Geldiğimiz noktayı bulmamız lazım şimdi ki oradan yukarı çıkalım. O yüzden işaret koyduğumuz zaman çok daha rahat oluyor. Yeni bir yer bulduk. Ne aşağı iniyoruz. Gerek yokmuş. Yine bulamadık. Devam. Üşenmeden. Buraya geldikten sonra her türlü buluyoruz. Arkadaşlar sanırım yaklaşıyoruz. Hiç görmediğimiz bir şey gördük. Böyle fışkiye bulduğumuz zaman da mesela daha çok yaklaşmış olabiliyoruz. Hemen onun gene bir etrafına hızlı bir şekilde bakacağız. Kütüphaneleri bulduk. Kütüphane, burada da chest var. Aha büyülü. Derin koşucu. Burada da var. Buralarda hep chest saklı. Bayağı bir yaklaştık. Her yere dediğim gibi işaret bırakarak her yere araştıra araştıra bakacağız. Aynen o şekilde ben kreditli olduğum için işaret bırakmadığım için biraz bir, bir tık zorlandık ama bulacağız şimdi. Buradan geldik. Oraya da gittiğimiz artık kapattık varsaydık. Burası aşağısı var. Bu tarafa zaten baktık. E, şu an gene sadece aşağısı var. Aynen buradan bakmıştık. Şimdi buranın sağ ve sollarına tekrar bakacağız. Bu tarafı yok. Bu tarafı böyle bir şey. Ha, buradan geldik biz zaten. Buradan gelip burayı buldum. Burası kütüphane.
Evet, devam ediyoruz. Son bakmadığım yerlerden. Evet, son bir yer kaldı. Buraya baktım, hatta biraz da kırdım, parçaladım bu taraflarda mı diye. Yapmamıza gerek yok. Burası da boş. Sadece burası kaldı. Hı, buraya da gelmişim. Ay, yine yanlış oldu. Evet, her yere baktık. Her yere baktık arkadaşlar. Bir türlü hala denk gelemedik. Ama son bir yer kaldı. Oraya gittik, oraya gittik. Her yeri dolaştım artık. Son bir tek burası kaldı. Ha, buraya da geldik. Aynen, bir tek burası kaldı. Buradan bir yere gidiyor mu? Gidiyor. Ha evet, bak gene buraya gelmiştik. Burayı da fullledik. Geriden geri. Tamam. İnşallah az kalmıştır. Buradan bir gidiş derken tamam, bulduk. Lan meğersem oradan demek ki yukarı çıkıp sağa baksaymışız. Bak buradan da gidiş varmış. Aha, bu gidiş nereye gidiyor? O buraya geliyor. Ben buradan gittim. Hatta duvarı kırdım. Buradan yukarı da çıktık. Buraya gerçekten dönmemiş miyim? Böyle mi gittim yani oraya ben oraya bakmadan? Çok ilginç. Tamam, bulduk. Geldikten sonra buraya torçları koyuyorsunuz. Yukarı aşağı sağa sola. Buradan yaratık maratık çıkmıyor. Ama burada dikkat edin. Buraları kırmayın. Şey çıkıyor. Ee, Iron Fish'ten yaratık var. İlginç. İğrenç. Ondan çıkıyor. Tamam. Buraya geldikten sonra geri kalan, dedim ya biraz elimize fazla gözle gelmemiz lazım. Gözleri doldurduktan sonra şimdi bunu da böyle vurduğumuz anda burada bir şey belirecek. Çat. Tamam. Başardık. Ne yapıyoruz? Bunu hop girdiğimiz zaman girmeyeceğiz. Girelim mi? Hadi girelim. Tamam, girdikten sonra biz nereye attı bu? Neredeyiz lan biz? Nasıl ya? Hapis kaldık burada. Ee. Heh, tamam. Lan içeri atmış. Direkt yukarı doğru kırın. Hop, ne var burada? Ender ejderi. Hadi bakayım. Ejderhası. Burada bildiğiniz üzere herkesin yaptığı gibi önce bunların hepsi tak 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 kırılacak. Kırıldıktan sonra bir yatak muhabbeti var. Yatakla beraber kardeşimiz buraya indiği zaman yatağa koyuyorsun güm. Koyuyorsun güm. Olay o şekil. Bak buralarda mesela can çekiyor bu. Can çekmemesi için bunların hepsini patlatacağız. Ne oldu şimdi? Can çekecek hiçbir yer kalmadı. Ne yapacak? Buraya gelecek. Gel buraya. Gelmedi. Heh. Can çekecek bir yer kalmadığı için sürekli buraya geliyor. Baba ejderha delirdi, endermenlere saldırıyor. Oğlum bunlar senin şeylerin değil mi ya? Kafayı yedi. Bak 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 bak. Bak nasıl koşuyorlar. Bak bak bak. Ana ihanet. Vay, az kaldı, öldürüyoruz. Aa, gıdım canı kaldı ya lan. Nerede lan o? Aha. Oklu öldürmemiz yok mu? Al bunu. Hop. Gel gel gel. Moana denk gelecek. <laughs> İşte bu be. Tam bir okçuyuz ha. Patlaya patlaya pat.
Patlaya patlayacak.
Gel bakayım. Huu, hadi bakayım. Ömer biri görsen şöyle. Buralardan da X P'leri topluyorum baba. Hepsini hepsini topluyorum burada X P'lerin. Böyle takır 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 takır. Sonra hop geri. O yumurtayı nasıl alacağınızı biliyorsunuz. Arkasına redstone sistemi çat, yumurta elde. Tıklarsanız yumurtaya yumurta kaybolur. Ama yumurtaya. O çaktırmadan alacaksın onu. Tamam, geçti.
E S C'ye bastık. Tekrar dünyaya geri geldik. Oyun bitti mi? Bitmedi. Biz devam ediyoruz. Hadi bakayım. Bak burada birkaç tane X P düşmüş. Portalın içinden geçen X P'leri de burada aldık. Tamam. Şimdi asıl ana madde. Şimdi biz bu end portalını bulmak için ne yapmamız gerekiyor? Önce Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gitmemiz için bizim en az bir elmas edinmemiz gerekiyor. Elmas edinmek için de demir kazma yapıp madene gideceğiz. Elmas arayacağız. Abi bulduğumuz elmaslarla da gideceğiz abi. Obsidyen kazacağız. Obsidyeni bulacağız. Ondan sonra önce obsidyenlerle şöyle fazla harcamadan ki yolu göstereyim. üç tane de buraya. Şöyle yap, böyle yap. Bir tane buraya koyduk. Çat çat. Portalımızı oluşturduk. Önce Nether'a gitmemiz lazım. Nether'a gittikten sonra nerede bizim kılıcımız? Bu portalı açmak için de bize çakmak gerekiyor. Çakmak için de çakmak taşı çakılardan çıkıyor. Oyunun herhangi, herhangi bir çoğu yerinde çakıl var. Onun içinden çıkıyor ve bir demirle birleştirdiğimiz zaman çakmağı elde ediyoruz. Sonra buna bir tane çaktık mı? Tamam, portalımız açıldı. İçinden geçiyoruz hocam. End portalını bulacağız. Lakin onu bulduktan sonra, yani onu bulmak için aslında yapmamız gereken şeyler bize end gözünü yapmamız lazım. Nether'a geleceğiz. Nether'daki kalelerden bulmamız gerekiyor ki o kalelerde çıkan blaze'leri keselim. Bulduğumuzu varsayalım. Blaze'i kestiğimizi varsayalım. Kartopuyla da kolay kesiliyor. O blaze bize ne verecek? Blaze çubuğu verecek. altmış dört tane aldık. Tamam. Buradaki işimiz de komple bitti. Şimdi bizim dünyaya geri dönmemiz lazım. O portal neredeydi? Ben dolaşırken portalı kaybettim. Bir saniye. Çok güzel. Portalı kaybettik. Ha, portalı kaybettik. Ne yapacağız? Hop, yeni portal. Bunun için ne lazım? Obsidyen lazım. Burada bulamazsınız. Alırsınız burada. Burada bulunuyor muydu ya? Burada da bulunuyordu galiba obsidyen. Tekrar dünyaya geri gidiyoruz. Öyle bir yerde de başlatmazsın ki ama şimdi ben burada nasıl göstereceğim? Neyse dur. Şuraya şöyle hafif büyüt. Tamam. Yeterli. Şimdi birinci element bulduk. Blaze çubuğu. Aslında birinci element bu değil. Birinci element Enderman. O daha demin ejderhanın oradaki gezen yaratıklardan kesmemiz lazım. Onlardan bu çıkıyor. Ender incisi çıkıyor. Şimdi Ender incisini edindik, Enderman'leri kestik. Geceleri doğradık onları. Ben doğru yeri mi buldum lan? Burası ne? Oha! <laughs> Kaçta birdi ya bu mantar bulma yeri? Mantarlı ineklerin olduğu yeri. Bunların isimleri neydi? He? Mushroom.
Mushroom.
<laughs> Çok zor bulunan yeri bulduk. Mükemmel. Tamam, burada göstereyim o zaman. Tamam. Ee, Ender incisini edindik. Enderman'leri kestik. Doğradık akşamları. Tokatladık onları. Bu elimize geldi. E, Nether'a gittik. Portal yaptık. Nether'dan blaze çubukları edindik. Blaze'leri kestik. Sonra ben burada nasıl gösteririm? Tamam. Survival aldım kendime. E'ye bastım. Hocam bunları blaze tozuna dönüştürdük. Ne oldu bak? iki altmış dörtlük geldi. Yani bir tane blaze çubuğundan iki tane toz geliyor. Sonra bunlarla bunları yan yana koyduğumuz zaman da bize ender gözü veriyor. Nereye koyarsan koy fark etmez yani. Veriyor her türlü. Fark etmiyor. Yan yana dursunlar da çaprazlama, arkalı önlü falan filan çarptı. Bize ender gözü veriyor. Hop, bunlardan da aldık mı? Tamam. Gitmek için hazırız. Bunlardan bayağı bir edinmemiz gerekiyor. Yolda kırılabiliyorlar dediğim gibi attığım zaman. Bakın gene attığım zaman yolda ya kırılıyorlar ya aşağı düşüyorlar. Komple kırıldı mesela, düşmedi yere. O yüzden bunlardan elimize bayağı bir olması lazım ki bulduğumuz zamanı da portala koyabilelim. Ha, portalı bulursunuz mesela atıyorum. Sonra girmek için sonra girersiniz. Orada gider Ender incisi falan gene kasarsanız elinize yeterse orayı işaretlersiniz. Ondan sonra devam edersiniz. Bu arada gerçekten burası çok zor bulunan bir yer ha. Nasıl denk geldik? İlginç. E, videonun şeyi, ilk videonun şansı, bereketi. <laughs> Tamam, bu şekildeydi. İlk videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Bu da port çok verimli bir yer ha. Buradan da portaldan geçsek falan filan.
Oo, ne kaybolma aleti. Yani, tamam. Evet, ilk videomuz bu şekildeydi. End portalını nasıl bulacağımıza dair en güncel bir şekilde baktık. bir on dokuz en son sürüm kaçsa artık orada baktık. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.